Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben Malatyalıyım ve kayısılarımız artık olgunlaştı. Ve bağdayız şu an. Bu benim kızım Nisanur. Bu benim kızım Duru.
Hani kendi kanalına mı açacaksın?
Bunları da topluyoruz şu an. Kayısılarımız olgunlaştı. Ve gördüğünüz gibi bağdayız. Biz bağda kalıyoruz. Şöyle göstereyim size. Bakın burada kayısılarımız var.
Annem açmıyor, düşüyordu.
Şöyle henüz daha yeni başladık ve daha çok yeni indirmeye başladık ve iki bağımız var. Henüz işçilerimiz gelmedi ve birkaç gün sonra, bir hafta sonra gelebilir.
Anne işçiler de mi gelecek? Hı?
Evet.
Bu sene işçiler geldi.
Şöyle.
Niye?
Burası çok güzel.
Duru'yu göstersene. Duru.
Şu an yemek programı yapmıyorum. Size daha iyi bir video çekmek için burayı size hazırladım.
Ama arkadaşlar şöyle
Arkadaşlar şöyle güzel.
yenilen bir şey gösteriyor. Yine yemek kanalında şanslı.
Bu da benim tatlı kızım Duru. Bakın. Duru Hanım bak. Duru Hanım ayaklarını çıkarmış. Oynuyor.